Spor kültürünün gelişmesi için çalışıyoruz. Spor İstanbul'un ana amacı İstanbulluların daha aktif olması, daha fazla ve daha farklı spor branşlarıyla tanışmaları. Çünkü sporun gelişmesi için bunun önemli olduğuna inanıyoruz. Önünüze ne kadar çok spor etkinliği çıkarsa, ne kadar farklı spor etkinliği çıkarsa, hani onlardan birisinin sizi yakalaması ve hatta belki onda ilerleme isteğinin olması ihtimali daha yüksek. O yüzden mümkün olduğunca fazla çocuğu farklı spor etkinlikleriyle bir araya getirmeye çalışıyoruz. Tabii pandemi süreci çok zorlandığımız bir dönem oldu ama yazı boş geçirmek istemedik. Şu anda farklı 6 hatta 7 spor etkinliğinde sosyal mesafe kurallarına da uygun kano, kürek, satranç, bocce, bir iki orienteering gibi branşlarda biz güzel bir yaz okulu planladık. Şu anda Ağustos'un sonuna kadar o branşlarda çocukları bir araya getiriyor olacağız. Bu arada şunun da farkındayız. Çocukların spor yapabiliyor olmaları için ebeveynlerin de spor yaparken görmeleri gerekiyor. Çünkü hani onlar sonuçta ebeveynleri çocukların rol modeli. Onları da sabah sporlarının sayısını arttırmaya çalışıyoruz. Şu anda bu sene sonu hedefimiz 100 noktada İstanbul'a yaygın bir şekilde tesis dışında sabahları spor yaptırıyor olmak. Ana olarak tesisler tarafında bunları söyleyebilirim. Etkinliklerin sayısı da yavaş yavaş artıyor olacak ama orada hala sosyal mesafe kuralları bizi engelliyor. Burada muhtemelen gördüğünüz ilk etkinlik yarım maraton ve arkasından maraton olacak. Bu evet heyecanlı olduğumuz yeni bir konuydu. Perşembe günü duyuracağız. Havuzların halka açılışları İBB Bilim Kurulu tarafından Ağustos sonuna kadar uygun değil. Ama sporcu ve az sayıda sporcuya havuzlarımızı açabiliyoruz. Bugüne kadar yüzücüler İBB'nin havuzlarını maalesef bir şekilde kullanamamışlar. Perşembe günü itibariyle Ağustos sonuna kadar Anadolu'da 2, Avrupa'da 2 olimpik yüzme havuzumuzu İstanbul'daki lisanslı yüzücülere 2019 başından bu yana yarışlara katılıp bitirmiş lisanslı ve milli yüzücüleri açıyor olacağız. Buz pateni tesisimizde 5 yıldır buz yenilenmemiş, kalitesi bayağı bozulmuştu ve kalınlaşmıştı. Onun yenilenmesi tamamlandı. Çarşamba günü de o bitiyor. İşte arkadaşlarıma sormam lazım, ya çarşamba ya perşembe günde Silivri Kapı buz pistinde yine Ağustos sonuna kadar sadece müsabakalarda başarılı olmuş lisanslı sporculara ve milli sporculara gün boyunca istedikleri kadar antrenman yapabilmeleri için açıyor olacağız. Zaten biz fitness tarafında o kurallara Temmuz ayının başından beri uyarak açılışımızı yaptık. Şu anda geçen sene aynı tarihlerde tesisleri kullananların %20'si kadar kullanım var. Gelen herkes de çok memnun. Havuz tarafı da tabii biraz daha farklı. Orada soyunma odalarını ve duşları açmıyor olacağız. Çünkü o ıslak zemin çok uygun bir ortam olmuyor. Fakat havuz kenarında gelenlere, sporculara bir duş imkanı sağlıyor olacağız. Orada giyinecekler, duşlarını yapacaklar, antrenmanlarını yapıp gidebilecekler. Zaten şu anda diğer kulüplerde de benzeri bir uygulamanın olduğunu duyduk ve görüyoruz. Ben hani Ağustos sonuna kadar bu korona pandemi sürecinde antrenmansız kaldıkları için Ağustos sonuna kadar o arayı kapamaları için güzel bir şey olacak, imkan olacağını düşünüyorum.